Herkese merhabalar. Ayıntab Medya kanalından Ahmet ben. Bugün sizlere Instagram hesap kapatmayı, hesap dondurmayı, hesap silme gibi işlemler hakkında bahsedeceğiz. Hemen öncelikle Instagram uygulamasına giriş yapıyoruz. Profile tıklıyoruz. Buradan üç çizgiye tıklıyoruz. Hesaplar merkezi, kişisel detaylar, hesap sahipliği ve kontrolüne geldikten sonra dondurma veya silme var. Burada hesabı seçiyoruz. Hesabı dondur seçeneğimiz var, sil seçeneğimiz var. Buradan devam ederek işlemi tamamlayabiliyorsunuz. Google web sitesi üzerinden gösterelim. Google üzerinden giriş yaptığınız zaman buradan geliyorsunuz. Aynı şurada ayarlar sekmesi sol üstte gözüküyor. Ona tıklama yaptıktan sonra hesaplar merkezi, kişisel detaylar, hesap sahipliği ve kontrolü, dondurma veya silme seçeneğine tıklayarak aynı şekilde işlemi sağlayabilirsiniz. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.